Bayanlar baylar sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Tangles adlı korku oyunuyla tekrardan sizlerin karşınızdayım. Aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve değerli yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Instagram ve X adresimi takip etmezseniz çok sevinirim. Şimdi Tangles adlı korku oyunuyla tekrar devam edelim.
Am Basil. My story begins with an end and ends with a beginning. I was part of a team of eight soldiers, chosen to participate in a mysterious mission in an abandoned camp. On the first week of our arrival, I suffered a serious injury during training and fell into a coma. I fought death during that time, and I couldn't remember anything, except hearing my comrades fighting death on the other side. I would hear their screams from time to time, until silence filled the place. I had no idea how much time had passed during my coma. It is certainly not a short time. But my story didn't end there. It had just begun.
İngilizcem o kadar da iyi değil. Ee, olabildiğince çevirmeye çalıştım. Kusura bakmayın. Türkçe yaması desteklenmediği için, Türkçe yamasını bulamadığım için yapılmamış çünkü. O yüzden böyle açacağız.
How long have I been in bed?
Ne zamandır bu yataktayım diye söyledi. Şimdi kameramı açayım. Mekanı araştır. Şimdi behind every Horby horse. Bir dakika, ne yazıyor orada? Allah dur. Şimdi burada uyandık da. Orada bir kutu var, açılmıyor. Eğilme tuşu yok.
There is a tear in the mattress.
Burada. Kan var orada. Mektup var, bakalım mektuba. Ee, bir dakika. Şimdi diyor ki dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş. Dünün dostu, geleceğin düşmanı Bazel. Seni yalnız bıraktıktan sonra bu mektubu okuyacağını biliyorum ama başka seçeneğim, seçeneğim yok. Kampı henüz keşfetmediğin, keşfetmediğin için yıllar geçtikçe kalbine ağır gelecek acı gerçeği öğrendikten sonra terk ettim demiş. Ee, bu notta. Şimdi diğer notu da hemen çevirelim. Tekrardan dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmişten devam ikinci not. Seni burada ölüme terk edecektim ama acı gerçekler bana bunun olmayacağını gösteriyor. Denesem bile seni bu acıya katlanmaya iten bir vahşilik hissediyorum. Yine de biliyorum ki sen bu olayların yükünü önümüzdeki yıllarda kalbinde taşıyacaksın. Sana olanların bir işareti olarak bu mektubu bırakıyorum. Şimdi anlamıyorsun ama eminim ki daha sonra anlayacaksın. Seni burada bu karanlık adada ve bu lanetli kampta bırakmaktan başka çarem yok. Tekrar bulaşacağım çok yakında diye bir mektup bırakmış arkadaşımız.
I don't understand.
Şimdi anlamıyorum dedi karakter. Bu not şuna bir açalım, şuraya bakayım.
It's locked.
Kilitli, açılmadı. Aç kapıyı bakalım. Işık falan yok mu ya? Allah.
Işık da yok ya.
Who are they?
Onlar nerede? Onlar kim dedi pardon. Yerde birileri var. Askerler mi onlar? Evet askerler. Mum alamıyoruz mu mumu? Abi çok karanlık etraf ya.
The rain suddenly stopped.
Allah. Işıklar yanıyor. Yağmur durmuş diyor.
Who is that guy?
Allah. O adam da kimdi diyor. Ha. Shift koşma mı var?
Is he crying?
Yapma. Kim ağlıyor dedi. O ağlıyor mu?
It must be the exit from this place.
Biri ağlıyor. Buradan çıkmanın yolunu bulmalıyım dedi. Kim ağlıyor lan? Oğlum ödüm kapatmayın oğlum. Işık da yok. Ses kesildi. Allah Allah. Kan var lan burada. Açmasak. Buradan bir yol, çıkmanın yolunu bulmam lazım dedi karakter.
Gate is closed.
Kapı kilitli.
I might be able to open it through the control room.
Belki kontrol odasından bu kapının elektriğini açabilirim dedi.
I think the door is locked with a keycard control device.
Kapı kilitli. Kapı kilitli. Ee, anahtarını bulmam lazım dedi. İlk önce kontrol odasına girmenin bir yolunu bul. Şimdi içeride anahtar var mı? Evet. Anahtar içeride de. Aha.
One fuse is missing.
Bir tane fuse kayıp dedi. Henüz daha bulamadık. Bir not daha var. Hemen notu çevireceğim bir dakika. üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş. Sonunda bu meme mim mi? Yani sonunda bu meme yazmak için biraz zaman buldum. Bu hatıra demek istedi bu memo herhalde. Uzun ve yorucu bir gündü. İki gün önce olan garip şeylerden sonra bozulan bazı elektrikli ekipmanları tamir etmem gerekiyordu. Ama beni rahatsız eden bir şey var. Elektrik verimliliği için gerekli olan sigortalardan biri kaybolmuş. O fuse kaybol kaybolmuştu. Onu arayacağız şimdi. E, güvenlik görevlisi onu alıp geri gel, gel, gel vermediğini söylediler. Bu sorunu komutanıma bildirmek istiyorum ama o bir sonraki göreve hazırlanmakla çok meşgul diye bir not bırakmışlar kapının üstüne. Şimdi bu fuse'u bulmam lazım. Fuse olmadan kapıyı açamam.
This tape might be useful.
Bant buldum. Herhalde bana yardımcı olacak dedi. Yardımcı olacak dedi bana kullanmam için. Şimdi nerede bu fuse? Elektriği bağladım elektrik bandıyla. Evet, ışıklar geldi. Kapı kilidi, al işte.
I need a key card.
Kapı anahtarına ihtiyacım var. Allah nerede bunlar ya? Kapıdan açmaya denedim, kimse çıkmadı. Bak kan vardı. Nerede o kan? Oo, işkence odası.
The steam is blocking my way.
Yolum dumanla kapanmış dedi. Bir yol bulmam lazım. Çıkarsam ne olur? Kapanmış, gitmiyor karakter. Karakterin önü dumanla kapalı olduğu için geçemiyorum. Onun için de bir şey bulmam lazım. Uy. Gerildim ha. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Aha. Bura neresiymiş böyle ya? Elektrik akımı var. Geçemem oraya. Oyunun sembolü bu. Bir mektup daha çıktı. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş. Seyahatimizin bir kabusa dönüşeceğini hiç düşünmemiştim. Uzak ve cansız bir adada olmasına rağmen kampta kalmaktan keyif alıyordum. Meslektaşlarımla birlikte ülkeye karşı görevimizi yapmak için gelmiştik ve bunu yeni bir şey öğrenmek ve şehrin baskılarından uzaklaşmak için harika bir fırsat olarak gördük. Ancak son dönemde yaşananlar tam tersi oldu. Adada alışılmadık şeyler ortaya çıkmaya başladı. Meslektaşlarım eşyalarını kaybettiklerinden şikayetçi oldular. Bazıları da gecenin bir vakti garip şeyler görüp duyduklarını söylediler. İlk başta inanmadım, abarttıklarını düşündüm. Ta ki dün gece kendim korkunç bir olaya tanık olana kadar. Kampta hapishane olarak kullanılan bodrum katında bazı sesler ve korkutucu çığlıklar duydum. Gittim ama bodrum kapısının zincirle kilitlendiğini gördüm. O kadar korktum ki açmaya cesaret edemedim. Bu yüzden hemen odama geri döndüm ve uyumaya çalıştım. Sabah uyandığımda buhar odasında bir sızıntı olduğunu gördüm. Ama sorun burada değil. Ama buhar akışını durdurmak için ihtiyacım olan vana kayboldu ve eğer onu kısa sürede bulamazsam kampta hasar ve kayıplar olabilir. Bir yerde aradım ama bulamadım. Kimin aldığını bilmiyorum. Dün gece yaşanan kaosun kaybolması, ka kaybolmasıyla bir ilgisi var mı? Komutandan yardım istemeye ve olan bitene biten her şeyi anlatmaya çalıştım ama dün geceden beri onu göremedim. Komutan kaybolmuş. Keşke delirmeden ya da başıma kötü bir şey gelmeden bu adadan kurtulabilseydim diye bir not bulduk. Evet, bodrum katında çığlıklar olduğunu duymuş.
I can plug a valve in here.
Bunun için ilk önce bir vana bulmam lazım dedi. Aha, bıçak var. Güzel. Bıçak bulduk. Komutan kaybolmuş. Bu mektubu yazan kişi komutanı aramış. Komutan kayboldu değil mi? Diyor notta. Onun için komutanı bulmak için bir şeyler yapmamız lazım. Bu bizim çıktığımız oda. Şimdi acaba nereden gitmemiz lazım ya? Allah. Lan! Allah! Ne oluyor lan öyle?
No one is inside the vehicle.
Sürücü kimse yok diyor süren kişi. Araba nasıl çalıştı oğlum o zaman? Korktum bir an, tünelden geldi. Allah, ben böyle oyuna alışık değilim ya. Bodrum var burada.
Door is chained. I need to find a tool to break it.
Kapı kilitli. Onu bulmak için bir kırıcıya ihtiyacım var dedi. Bir alete ihtiyacım var dedi kırmak için. O aleti bulmam lazım. Keşke elimize bir fener olsaydı.
Oralara baktım, bir şey yok. Bakalım. Bizim odamıza tekrar girelim bakalım. Belki bir şey vardır. Allah. Ya. Oo.
Where did this hanging corpse come from?
Bunun burada ne işin var lan böyle? Ah. Ceset var, fark ettiyseniz. Kanlar var. Gördük zaten kanı. Bıçakla aç şunu.
I didn't expect to find the guard's card in here.
Aha. Kartı buldum. De. Kartı buldum şimdi de. Ben çıkasım yok ya, o adam orada. Yavaş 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 gözümüzü kapata kapata gidelim şimdi. Ay bu ne ya böyle? Şimdi kontrol odasının kapısını açacak bu giriş anahtarı. Kapatamıyoruz mu? Kapat kapıyı. İyi. Bir dakika, mektuptan önce şurayı açalım ilk önce.
I guess the lever is useless with the unstable electricity.
İndir bakayım. Aha, elektrik gelmediği için çalışmıyor. Elektrik kutuya elektrik sağla diyor. Anahtarı bulduk. Bir not daha var. Anlamıyorum. Açıklanamayan bir şey oldu. Sıradan bir geceydi, diğer geceler gibi. Kontrol odasında Lost izliyordum ve çay içiyordum. Gece yarısı olduğunda monitörlerden buhar odasında bir şey gördüm. Ne olduğunu anlayamadım. Bu yüzden kontrol odasından ayrıldım ve buhar odasına gittim. Buhar odasına girdiğimde garip bir şey bulamadım. Ama arkamda garip sesler duydum. Ama oda boştu. Aniden arkamda kapının, kapının sertçe kapandığını duydum. Kapıya gittim ve açmaya çalıştım ama o kadar sıkı kilitlenmişti ki dışarı çıkamadım. Panik ve korku hissettim. Ne olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden birinin bana yardım etmesini umarak avazım çıktığı kadar bağırdım. Sonra dışarıdan sanki bir kapı kilidini devre dışı bırakmak için sigortayı çıkar, çıkarıyormuş gibi bir ses duydum. Sonra kapı açıldı ve kontrol odasına koştum ve arkama bakmadan bakmadım diyor. Ne olduğunu an açıklayamıyorum ve kapıyı kimin kapattığını ve bana kimin yardım ettiğini de bilmiyorum. Ama bu göz ardı edilmeyecek bir şey. Jeologdan şüpheleniyorum. Çünkü olan bitenle bir ilgisi olabilir ya da olan biten her şeyi anlatırken doğruyu söylüyor olabilir. Ama bildiğim bir şey var ki o da bu kampın artık güvenli olmadığı. Kampa geldiğimizden beri garip şeyler olmaya devam ediyor ve devam edecek. Başıma bir şey gelirse de diye bu notu buraya bırakıyorum diye bir not bırakmış. Kontrol odasına. Şarkıyı durduramıyoruz mu? Bu ne lan? Şimdi bu fuse'a bir elektrik getirmemiz lazım. Onun için bir anahtar bulduk. Ne oluyor lan?
Bu arada işim yok. Fuse'u bulamadım daha çünkü. Vanayı da bulamadık. Ya vanayı bulduk mu? Vanayı bulamadık. Buraya bir, bir şey lazım burayı açmak için. Hala açamıyoruz. Orada bir not var. Dur lan, kapatma kapıyı hemen. Şimdi. O kilitten kapıyı açacak büyük ihtimal. Bu kilitli dolap vardı bizim odamızda. Uyandığımız yerde. Buna geçen korkuyorum ben ya. Bakma. Ah. Aç şu kapıyı. Yine bıçak. Yok. Kesici buldum. Aa, saat hızlandı.
Even time in this place suffocates in mystery.
Buradaki şeyler çok ee, gizemli bir şekilde. Aa. Saat ritmik bir şekilde hareket ediyor. Abi ne oluyor, biz nerede uyandık böyle ya? Nasıl bir komadır ya? Buna bakma, bu cesedi kim astı buraya iki dakika? İki bir dere. Gitmesek olmaz mı lan? Üstüme fırlamaz değil mi lan? Lan yavaş yavaş.
The dead surround me from everywhere.
Al. Burada ölüm çığlıkları duyuyorum diyor. Ölüm sesleri. Git lan şuradan. Fırlama üstüme. Vallahi teperim mi? Bağırttırma beni. Arkamda sesler var. Ay. Gerildim.
I don't remember the fog being this thick.
Lan.
That's a bad sign.
Çok kötü bir şarkı diyor. Şu an çalan şarkı için. Uğultular var çünkü. Aç şurayı. Aç kapıyı. Bodrum'a inmeyelim. Ne olur Bodrum'a inmeyelim. Ya kapı kilitlenecek arkamızdan. Yüzde yüz eminim bak buna. Allah. Lan. Aç, aa, açabiliyoruz tamam. Şu açık kalsın. Of. Oha, biri yürüyor.
Is he the same guy I saw in the window? What is he doing here?
Milyon camda biri yürüdü. O nereye gitti öyle dedi. Burada ne iş var dedi, pardon. Allah'ım yapma bunu acıya bana. Nasıl bir oyundur böyle? Doğru diyor. Oo, mahkuma bak.
Someone is trying to understand what really happened to this place.
Kaçış yok. Adam bütün algoritmatik, matematiksel bütün işlemler yapmış. Kaçış, kaçış yok demiş tam ortasına. Doğru diye Bir not bırakmış. Asker ve jeolog olarak görevimi yapmak için bu adaya geldim ama komutanım tarafından tutuklanmanın üzerinden bir ay geçti. Aa, bu notları yazan tutuklanan bir askermiş. Askerler arasında dedikodu ve efsaneler yap yaydığımı, morallerini bozduğumu iddia ediyor. Beni karanlık ve soğuk bir hücreye kilitlediler. Kimseyle iletişim kurmama izin vermediler. Tüm silahlarımı, üniformamı ve kimliğimi aldılar. Bana sadece bu notu bıraktılar. Gardiyanın hücreme girdiğini son gördüğümden beri üç gün geçti. Kimse bana yar- bana yiyecek veya su vermedi ve susuz ve güçsüz hissediyorum. Bu karanlık yerde açlıktan ve susuzluktan ölmekten korkuyorum. Kamptaki herkese ne oldu? Ayrıldılar mı? Ya da belki de diğerleri gibi hepsi yok oldu. Evet, C iki bölgesinde jeolojik ölçümler yaparken tesadüfen kampın elektromanyetik alanında normal sınırların öte çok ötesinde olağanüstü dalgalar tespit ettik. Bundan sonra bu kampın çok güçlü bir elektromanyetik alanın üzerinde yer aldığı ve bu alanın zaman içinde bozulmalara yol açtığını ve adanın değişik yerlerinde rastgele oluşan şimşekler şeklinde bu zamana ait olmayan şeylerin belirlemesi, belirmesi gibi bazı garip olaylara sebep olduğu sonucuna vardım. Bu açık pardon. Bu çakmalar sayesinde sadece yakın geçmişte yaşanan olayların yansımalarıdır ve zaman ve mekan arasında kısmi bir madde ve enerji transferine izin verir. Ancak bir birkaç saniyeliğine rastgele ve dengesizdir. Kendi gözlerimle gördüm. Dehşete kapıldım, şaşırdım. Eski savaşlardan kalma asker cesetlerini bizzat gördüm. Ayrıca adanın üzerinde uçan bir savaş uçağı gördüm. Geceleri garip sesler ve ışıklar duyuluyor ve görülüyordu. Ayrıca hiçbir sebep yokken bir yerden bir yere hareket eden şeyler gördüm. Ben şimdi buradayım. Bu karanlık yerde sıkışıp kaldım. Kurtuluş umudum yok. Meslektaşlarımla veya kaybolanlara ne olduğunu bilmiyorum, göremiyorum. Belki başka bir yerde, başka bir zamandadırlar. Ya da belki de kaybolan bendim demiş. Burada olan asker.
The closer I get to discovering the truth, the more mysterious it becomes.
Burada daha fazla gizemli şeyler gelmeye devam edecek dedi karakter. Burada birini gördük geçerken camda. Kimmiş bakalım şimdi.
I have to think carefully before going down the stairs.
Bir kat daha mı ineceğiz? Bu aş aşağı inmeden önce ilk önce dikkatli olmalıyım dedi. Bir ceset daha var. Kesin o hücredeki komut asker. Kesin bu. Allah'ım. İnşallah kimse yoktur. Kıpırdama.
I think the body was recently hung.
Cesede dokunmadan geçecek de şöyle. Allah'ım. Siz nasıl oyunlar yapıyorsunuz böyle ya?
I can't pull the lever, there's an electrical problem.
Çalışmıyor. Elektrik problemini hala çözemedim diyor. Bir savaş uçağı terk edilmiş bir adaya çarpıyor. Ülkenin ulusal hava kuvvetlerine ait bir jetinin deniz kıyısındaki ıssız bir adaya düşmesi sonucu uçağı kullanan pilot hayatını kaybetti. Kazanın nedeni henüz bilinmiyor ancak uçağın çatışan taraflardan birinin ateşi altında kalmış olabileceği ihtimali üzerinde duruyorlar. Müzik artmaya başladı. Allah'ım ya. Aha, aldık bunu. Işıklar gitti. Lan. Yok. Aa tamam, vanayı takacağız. Vanayı taktıktan sonra buraya geleceğiz.
Çok da pek faydalı değil ama burada şu an bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Koş koş koş, yere bak. Allah aşkına yere bak. <laughs> Ödüm patlıyor. Allah. Ne oluyor lan?
Oh my God.
Işık parladı.
What is happening to me?
Aman tanrım. Ne oluyor bana dedi. Aha. Oo. Aha uçak. Aa, bin dokuz yüz altmış sekizde düşen uçağa bir daha düştü. O...
Was that a vision?
Bir vizyon mu gördüm dedi. Bu bir vizyon muydu dedi. Yani geçmişe dönük, dönük bir anı. Bir vizyon gördü asker. Ya abi biz neredeyiz? Bizi kim getirdi buraya? Bu nasıl bir komadır böyle ya? Bir vanayı takacağım. Burada bir vana yeri vardı. Onu bir takayım ilk önce. Tak şu lanet olsun vanayı.
Here we go.
Çevir şunu. Evet, aşağı oradaki gaz işkence odasındaki gaz kesildi. Bir daha alabiliyoruz mu bunu? Gerek yok. Aa, burada bir şey var. Hikayeler, e, rüyalar gerçek hikayelerdir diyor. Duvarda. Yani hikaye, rüyalar gerçekleri anlatır tarzında bir şey söylüyor. Bakalım neler olacak bundan sonra. Gerilmeye başladım var ya, terledim şu an ya. Unreal Engine'de tasarlanmış oyun. Bu ne? Aha, fuse. Fuse'u bulduk. Bir not daha. Kampın altına bodrum inşa edildiğinden beri elektrik yükleri çılgınca artmaya başladı. Cihazların ve sistemlerin her çalışmasında elektriğin kararlılığında bir azalma görüyoruz. Sigorta bu yüksek yükleri kaldırmamakla birlikte ve sonuç olarak elektrik kesintileri ve kesintileri sık sık yaşanmaktadır. Geleni yapıyoruz ancak kesicinin bu uçlara uyacak şekilde iyileştirilmesi ve geliştirilmesi gerektiği anlaşılıyor. İhtiyaç duyulmadığında elektriğin kapatılmasıyla uçlar azaltılmalı diye bir not düşülmüş burada. Şimdi Allah!
Who is here?
Kim var lan orada? Kim vurdu lan kapıya? Ceset hala orada. Ya bizi biri korkutmaya çalışıyor burada. Ne yaşanıyor böyle ya? Biri bizi bu biri bizim burada ne olduğunu anlamamamız için elinden gelen her şeyi yapıyor. Allah. Bak şu fuse'u. Lanet, lanet fuse'u tak artık. Aha, elektrikler geldi. O aşağı bir daha inmeyelim. O neydi lan öyle? Abi ya. Şu elektrikleri yakamıyor muyuz? Ceset hala orada. Şu lanet cesedi artık bıktım. Ne, nasıl bir oyun bu ya? Aç şu elektrikleri. Heh, kapı açıldı. Aa.
Damn, there's huge pressure on electricity.
Al işte. Elektrik kesintisi oldu. İlk önce aşağıdaki elektriği açmamız lazım. Ve bodruma tekrardan ineceğiz. Ya bir fener bulaydık bari. Mum bulaydık. Bir şey bulaydık ya. Ya ben aşağıdan inmek istemiyorum. İnmesek olmaz mı?
What a long night.
Ne uzun gece ama. Dedi karakter. Al işte. Yapma. Aha. Gitmesek. Gitmeyek lan. Bir kapıyı yumrukluyor. Kapı kapandı. Allah kahretmesin. Kan var. Bismillah.
Am I going crazy?
Ben çıldırdım mı? Dedi. Bence çıldırdık ya. Bu nasıl bir kom? Bence komadayız şu an ya. Allah kahretmesin ya.
This place drives me crazy.
Gerildim. Bu yer beni çılgına döndürüyor dedi. Lan şuradan bir şey fırlayacak diye korkuyorum ha. Çek şunu. Açtık.
That's not good.
Al. Bu hiç iyi değil. Aha ceset kıpırdıyor. Aman kız. Lan neredeyim ben, nereye gidiyorum? Lan oğlum. Lan, lan gerildim. Ceset kıpırdıyor, canlıymış ceset. Lan ben nereden dedim korku oyunu oynayayım diye ya. Ben kimim korku oynamak kim ya? O kapıdan bir şey çıkmazsa Allah. Allah!
How did that happen to him?
Bunlar ne yapmış böyle? Lan kapı gözükmüyor. Şöyle neye bu kadar karanlık? Gerim gerim gerildim ya. Yani herkes oynasın bu oyunu. Var, tavsiye ederim şu an yani. Bayağı gerildim şu an. Aç şu kapıyı. Yeter artık. Şu lanet kapıyı aç. Oyunda korkunç değildi yani, geriyor şu an yani.
Finally.
Bayağı geriyor. Kapı açıldı.
What?
Çabuk. Aha kapı kilitli.
The door is locked.
Aha.
This man is suspicious.
Bana çok şüpheli. Aha kapı kilitli. Lan. Lan saklan şuna. Allah.
Is it safe for me to go out now?
Aa. Şu an güvende miyim? Dışarı çıkarsam güvende miyim dedi. Yani şu an güvende miyim? Dışarı çıkmam gerekiyor mu dedi. Lan ceset kıpırdadı. Ceset şuradaydı lan. Aha. Aç lan kapıyı. Ceset fırlarsa vallahi bağırırım burada ha. Koş. Koş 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 koş. Aha. Kaçtık mı? Aha vallahi kaçtık. Birileri bizi buradan korkutmaya çalıştı.
Bitti mi? Oo. Burada bitti dedi. Bence devam var bunun. Neyse bayanlar baylar, bir bölüm daha sonuna gelelim. Tangles adlı korku ve gerilim oyununu sizlere sundum. Gerim gerim gerilerek sizlerin karşısında oynadım. Ee, büyük ihtimal oyunun devamı var. Ben şu an yeni oynadığım için ilerleyen bölümlerde yanlış bir şey yaptım. O yüzden ben ee, bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölüm için, yani bunun devamı var büyük ihtimal. Bir sonraki bölüm için bir şeyler araştıracağım. Var mı yok mu diye. Sizler de takipte kalıp aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız, Instagram ve X adresini takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.